Metoo hareketi bende. Türkiye'de sanat dünyası, magazin dünyası şimdi bunu konuşuyor. Kimler tacize uğradı? Küçük yaşta çocuklardan yetişkinlere tacize uğrayanların itirafları ve yaşadıkları, işte bu konuşuluyor.
Fotoğrafçı Mesut Adlin hakkında iddialar sanat dünyasında metoo yani bende hareketini başlattı. Tayanç Ayaydın ve Mehmet Yılmaz Ak taciz iddialarıyla gündeme geldi. Ünlü fotoğrafçı Mesut Adlin'in küçük yaşta biriyle yaptığı iddia edilen mesajlaşmalar sosyal medyada paylaşıldı. Manifest grubu ve Bartu Küçükçağlayan Adlin'le bir daha çalışmayacaklarını açıkladı. Mesut Adlin yaşı uygun olmayan biriyle bir iletişimim söz konusu olamaz dedi. Konuşmaların kesilerek paylaşıldığını savundu. Kadın beyanının esas olduğunu vurguladı. Ardından da bahsi geçen konuşmada da karşımdakinin yaşını öğrendiğimde iletişimi kesip takipten çıkıyorum dedi. Bu konuyla gündeme geldiğim için özür dilerim ifadelerini kullandı. Bu olay ifşaları beraberinde getirdi. Oyuncu Doğa Lara Akkaya iki bin yirmi iki yılında rol aldığı Tozlu Yaka dizi setinde Tayanç Ayaydın tarafından tacize uğradığını iddia etti. Akkaya, Ayaydın'ın evli olmasına rağmen kendisine mesajlar attığını ve bundan rahatsız olduğunu belirttiğini söyledi. Akkaya, bu adam evli ve ünlü oyuncu, büyüğündür sus dediler bana. yirmi bir yaşındaydım, sürekli sözlü ve yazılı taciz etti ifadelerini kullandı. Fotoğraf sanatçısı Dilan Bozyel de Mehmet Yılmaz Ak'ın tacizine uğradığını iddia etti. Bozyel on altı yaşında Diyarbakır'da aynı yaştaki Ak'ın silah zoruyla kendisiyle birlikte olmaya çalıştığını öne sürdü. Mehmet Yılmaz Ak bu çirkin ithamların ve iftiraların hiçbir gerçeklik payı yoktur dedi. İddialarla ilgili hukuki süreç başlatacağını belirtti. Bu paylaşımların ardından eskiden birlikte olduğu kadını silahla kasten yaraladığı iddiasıyla iki yıl üç ay hapis cezası alan Ozan Güven'in Yedi Kocalı Hürmüz müzikalindeki rolü de gündeme geldi. Ozan Güven tepkilerin